Merhaba YouTube, ben Kaanursu ve bu bu iPhone altı S. Apple her iki senede bir yaptığı gibi eski telefon tasarımını alıp yenisini uygulayıp içini tamamen değiştirerek yeni bir telefon olarak piyasaya sunma işlevini bu senede yaptı ve gördüğünüz gibi iPhone altı S ortaya çıktı. İlk olarak genel olarak farklarından bahsedecek olursak, eldeki farkları olarak ele aldığınız andan itibaren daha kalın ve daha ağır olduğunu hissediyorsunuz. Bunu sadece ben kendim deneyimlerimle düşünmüyorum. Aynı zamanda arkadaşlar da işte gelip baktılar. İkisi de iPhone altı kullanıyor. İlk ellerine aldıklarında iPhone altıyı işte biraz ağır ya falan dediler. Biraz kalın falan dediler. Gerçekten de öyle. Ama şöyle baktığınız zaman bir kalınlık farkı ya da bir dış görünüşte herhangi bir fark görmüyorsunuz. Şu arkadaki S hariç hiçbir fark görmüyorsunuz. sıfır nokta iki milimetrelik bir e, kalınlık artışı mevcut. Aynı zamanda dediğim gibi ağırlık artışı da mevcut ve bunu elinizde aldığınızda hissedebiliyorsunuz. Şimdi bu karşılaştırma testlerinde tabii incelemesi ve karşılaştırması olarak bakılacağı için e, bütün özelliklerinden bahsedeceğim sırasıyla. İşte fiyatı olsun, renkleri olsun, altıya göre artıları olsun, eksiklikleri olsun. Aynı zamanda işte kamera testleri olsun, hepsi olacak bu inceleme içinde. İlk olarak fiyattan başlayalım. Şunu diyebilirim ki bu altı S e, doların da sağ olsun artışıyla ucuz falan kesinlikle değil, bir telefon için verilmemesi gereken bir para. E, bu yüz yirmi sekiz gigabayt Space Gray olanı üç bin dokuz yüz lira arkadaşlar bu telefon ve üç bin dokuz yüz liralık bir, yani iki üç sene öncesini düşünüyorum da değil yani üç bin dokuz yüz lira telefona verilecek bir para değil bence. Benim fikrim bu yönde. Verdim ama <laughs> verilecek bir para gerçekten değil. Bunu ilk önce bir aklınızda bulundurun. Yani hele ki iPhone altınız varsa buna geçmek, hani o kadar para verip geçmek çok mantıklı değil. Çünkü hani bunu ben, bu da yüz yirmi sekiz gigabayt. Bunu ben iki yüz sekiz, iki bin sekiz yüz civarı bir şey almıştım. Bu üç bin sekiz yüz. Arada bin lira fark var. Yani bu, bu şekilde bahsedelim. Tabii dolar artışı bunda asıl etkisi, etkisi o. Fakat yine de ucuz bir telefon kesinlikle değil. Başlangıç fiyatı üç bin yüz lira, on altı gigabaytlık olanları bunlar. E, fakat yani yıl olmuş iki bin on altı neredeyse. E, şu dört K video çekebiliyorsunuz telefonda. Gidip de buna on altı gigabayt alırsanız hiçbir şey yapamazsınız telefonda. Bu kadar açık ve net konuşuyorum yani. Keşke on altıyı da otuz iki yapsalardı. Böylece hani ucuz olanlar da bir işe yarardı diye düşünüyorum. Hani sadece şirketler alsın, çalışanlara dağıtsın gibi bir şey o on altı. Hiçbir anlamı yok yani. Benim kanaatim bu yönde. O yüzden alacaksanız en az altmış dört almanızı tavsiye ediyorum bu yönde.
E, tabii onlar da üç bin beş yüz diye hatırlıyorum. Öyle bir yerden yani dört yüz dört yüz artarak gidiyor. üç bin beş yüz, üç bin dokuz yüz şeklinde gidiyor. Plus'lar üstüne de bir dört yüz lira falan ekleyeceksiniz. Hep bütün şeylerin üstüne o şekilde gidiyor fiyat aralıkları. Renkleri de geçen sene olduğu gibi Space Gray beyazı, yani silver diyorlar, beyazı ve e, gold olanı var. Yani biraz daha sarımsı rengi var. Bir de bunların, bunlara ek olarak rose gold dedikleri pembe var. Gül rengi altın falan değil, direkt pembe yani, öyle düşünün. E, fakat değişik bir renk olduğu için e, insanlar ona da yöneliyor tabii. Fakat bana biraz dişi geldiği için o renk, e, tekrardan buna gittim. Aç kutu açılım videosunda bahsettiğim gibi bütün önünün şöyle siyah olması daha sağlam, daha oturaklı gösterdiği için böyle tercih ediyorum ben. Ama bu iki telefonda aynı gözüktüğü halde iPhone altı S'in ciddi ciddi arada farkları mevcut. Tabii hardware açısından, içi açısından bayağı e, farkları mevcut. Bunların ilki bu. Touch I D iki kat hızlı ve hani gerçekten iki kat baya baya hızlı. Hani çoğu kişi diyordu işte ekrana bakamıyorsun, hani şöyle notification'lar gelir burada görürsün ya. Çoğu kişi diyordu ki göremiyoruz falan. Hani bunlarla ilgili şikayetler vardı ama o kadar da değildir herhalde falan diyordum. Şu arkadaşlar. Yani şak diye açıyor. Hiç, hiç beklemiyorsun. Hani bunu iPhone altı ile karşılaşacak olursak gördüğünüz gibi hani yani hani baya baya hızlı. Hani hiç böyle parmağınızı bekletmenize gerek yok. Şöyle göstereyim. İkisini de tutayım. Aradaki hız farkı böyle bir şey yani. Şöyle tutmanıza gerek yok. Hani ne kadar iPhone altıya <laughs> zamanında çok güzel, çok hızlı, hani Samsung'a falan oranla muhteşem çalışıyor desek de şu olay hiçbirinde yok yani. Muhteşem bir olay. Ee, tabii ne kadar hoşunuza gider bilmiyorum. Çünkü direkt böyle bastığın zaman açması hiçbir şeye bakamayacağınız anlamına geliyor. Doğru, fakat yani bütün parmağınızla değil de şöyle basarsanız açmıyor. Ya da şu yandakiyle yaparsanız açmıyor. O yüzden daha kolay olacaktır sizin için. Hani bu Touch I D'ye hiçbir zaman geliştirilmesi gereken bir özellik olarak bakmamıştım. Fakat yapmışlar ve e, çok daha güzel olmuş. Bunu söyleyebilirim yani. Onun dışında diğer büyük olay üç D Touch denilen olay şu şekilde çalışır. Kendisi zaten telefonun kalın olmasının başlıca sebebidir. Şu şekilde bastığınız zaman hani şu animasyonu görün diye öyle yapıyorum. Gördüğünüz gibi ne kadar basarsanız o kadar şey yapıyor. Bu tarz seçenekler çıkıyor önünüze ve bunlardan basıp direkt e, mesaj atabiliyorsunuz. Mesela gidip de yeni mesaj dediğim zaman buraya gidip de işte direkt mesaja deneme mesajı şeklinde yazıyorsunuz. Bu arada üç D Touch'ın başka bir kullanım alanı olan şöyle bastığınız zaman bunu da böyle kaydırabiliyorsunuz ve daha çok bastırdığınız zaman seçebiliyorsunuz. Bu da <laughs> çok hoşuma giden bir özellik. Hani mesela bazen işte, e, yazacağım essayler falan oluyor. Hemen telefonda yazmam gerekiyor. Yani okulda derste merste yazarken o şekilde hemen daha hızlı halledebiliyor artık. Yani çünkü böyle gidip de parmağınızla seçip Halletmek işinizi çok zor oluyordu benim, yani benim fikrim bu yönde. Fakat bu şekilde olduğu için artık e, daha basit hale geldi. Tabi bu bütün uygulamalar için yok, işte mesajlar için var. Ve bu arada mes- e, olanlar için bastığınız zaman tam açıldığında bir böyle bir, bir tane tıklıyor böyle. Yani bir tane tıklıyor. Hani bunda var. Yeni etkinlik ekle. Fotoğraflarda var. Kamerada var. Borsada yok mesela. Bu şekilde oluyor. Ve iki üç kere vuruyor böyle tı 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 ediyor yani parmağınıza. Yani telefon direkt öyle o tarz titriyor. Hani olmayan bir sürü uygulama var tabii şu anda gördüğünüz gibi. Fakat Shazam'da var mesela. Direkt bastığınız zaman ya da Auto Shazam dediğinizde hepsini işte kaydediyor falan. Direkt buradan basabiliyorsunuz. Steam'de mesela yok atıyorum bu şekilde yani çoğu. Hani YouTube'da yok ama gidip kamerada var mesela. Hemen aynı zamanda mesela bir fotoğraf çekmeniz lazım ama selfie çekecek, selfie dedim, öz çekim çekeceksiniz. Basıp hemen selfie çeke bastığınız zaman gördüğünüz gibi hemen ön kameraya geçiyor. Direkt açıyor ve çekebiliyorsunuz bu şekilde. Yani hani ne kadar dış tasarımı değişmese de hani ben bile aradaki farkı bazen göremesem de, yani o kadar da değil de göremesem de telefonu nasıl kullanacağınızı gerçekten değiştiren bir özellik olmuş. Hani WhatsApp'a da şu an eklendi fakat çok yani ne eklediğinize bağlı. Hani hemen yapmanız lazım gereken şeyler. Mesela kameradaki olay güzel. Mesajlardaki güzel. Hemen şöyle basıp işte kime mesaj atmanız gerektiğini hemen yapabiliyorsunuz. Bu tarz şeyler güzel. Fakat şu iTunes Store'daki işte kodu kullan, ara mantıklı kodu kullan, sadece bulunsun diye konulmuş bir şey mesela. Yani yeni uygulamalar bunları kullandıkça bu artacak bir şey. Mesela şu an Instagram kullanıyor. Şöyle basıp direkt şuna bastığınız zaman direkt feed'e gelebiliyorsunuz mesela. Ya da işte basıp yeni gönderi dediğiniz zaman da mesela direkt bunu basıp gönderebiliyorsunuz hemen hızlı bir şekilde. Bunlar mantıklı. Twitter'da yok mesela, Facebook'larda falan, Facebook'a gelmiş, yeni gelmiş, işte fotoğraf, video yükle, gönderi yaz falan. Yani bu tarz kolaylıklar mantıklı fakat işte gidip de oraya işte kodu kullan falan e, gereksiz ama olsun diye konulmuş şeyler. Yani taban güzel, üstüne konulabilecek, artık koymak developerlara, program yaratıcılarına kalmış diyebilirim. Tabi bu üç D Touch sadece uygulamaların öyle basması değil, bütün işletim sistemi içinde kullanılabiliyor. Mesela şöyle e, Live Photos dediğimiz özellikler var. Kameraya daha gelmedim fakat birazdan anlatacağım. Gördüğünüz gibi böyle bir hareket oluyor. Bu fotoğraf bunlar bu arada, video değil ama bir hareket mevcut. Bir de bunların üstüne şöyle bastığın zaman ses de dahil olmak üzere sanki ufak bir videoymuş gibi fakat F P S'si çok düşük. Şöyle göstereyim daha. Gördüğünüz gibi böyle arkadaşın eli böyle bir böyle laglı gidiyor falan. Sadece sanki video olarak değil de kare kare fotoğrafları peş peşe koymuşsunuz gibi bir e, efekti var. Fakat işte ne yapıyormuşsunuz ondan önce görebiliyorsunuz. Tabi bu özellik kapatılabiliyor. Çok büyük bir özellik değil fakat e, Komik. Bazen kullanabiliyorsunuz. Hoşunuza gidebiliyor. Hani önemli bir an varsa mesela tam işte dur bir çekeyim, bir hareket etme falan gibi öyle çekerseniz hani sadece o anı değil o, o fotoğrafı nasıl çektiğinizi de görüyorsunuz ve <laughs> güzel olabiliyor yani. Aynı zamanda multitasking ekranına da bu şekilde girebiliyorsunuz. Hani şu değil. Yani tutup böyle yana geçmek değil olay. Şöyle bastırıp yandan bu şekilde geçebiliyorsunuz. Aynı zamanda şöyle bastırıp yana atabiliyorsunuz şu şekil. Şu şekil hadi. Ama dedi her zaman çok muhteşem çalıştığını söyleyemem ya çalıştırabildiğimi söyleyemem fakat şu şekilde yapabiliyorsunuz. Dediğim gibi yani bütün işletim sistemine dağıtılıyor gitgide ve developerlar da yaptıkça tabii daha da ileriye gidecektir. Bunun dışında özellik kamera. Çok e, uzun zaman önce gelmesi gereken bir güncelleme olduğunu düşünüyorum. Kamera güncellemesi. Ön kamerası iki falan herhalde iPhone altının, yenisinin beş megapiksel ve aynı zamanda flashlı ön kamerayı da geçiyor. Ekran kendini parlatıyor falan böyle. Onu da göstereceğim. Ee, ve arka kamerası da on iki megapiksel. Bence bu altı, yani altı zamanında değil, yani beş S zamanında falan değişmesi gerekiyordu. iki sene önce falan artık on ikiye geçilmesi gerekiyordu. Fakat e, şimdi geçtiler. Olsun, çok büyük bir şey yok. Zaten e, iPhone kamera iyi fotoğraf çekiyor olarak gösteriliyor. Ne kadar şimdi diğerleri yakalamaya başlasa da sadece megapiksel olarak değil, teknik özellikleri olarak da e, önemlidir bir kamera. Hani mesela gidip de bir telefona kırk iki megapiksel kamera koyman hiçbir alemi yoktur. Profesyonel fotoğraflar yirmi, fotoğraf makineleri yirmi dört megapikselken tarzı düşünebilirsiniz. Aynı zamanda dört K otuz F P S'de video çekebiliyor. altıda olduğu gibi işte bin seksen p'de altmış F P S çekebiliyor. Aynı zamanda tekrar altı, altıda olduğu gibi e, işte iki yüz kırk F P S'de yedi yüz yirmi p videolar çekebiliyor. Onu da şu şekilde gösterebilirim. Tabi bunların şeyleri gelecektir fakat bu geçen gün <laughs> labda yaptığımız bir hoparlörün titremesi falan, işte elli, elli megahertz'de titreyen hoparlörün hareketi tarzı. Ee, yani bu şekilde çekilebiliyor. Arka flash olduğu gibi ön flash'ta dediğim gibi bütün ekran kendini parlatıyor. Bakayım yapabiliyor muyum şimdi mesela ben onu. Şunu alsak, flash'ı vara getirsek. Gördüğünüz gibi yani çok büyük parlatmıyor fakat şöyle bir çakıyor. Yani o efekt yine de var. Hani beyazlatıyor, sonra bir çakıyor. Aynı zamanda içinde ona özel bir çip var. Ekranı normal maksimum parlaklığın üç katına çıkarabilen, kısa bir sürede çıkarabilen bir çip varmış. O da zifiri karanlıkta da e, flash'la çekebiliyorsunuz. Zaten e, videonun devamında onu da göreceksinizdir. Aynı zamanda bu gördüklerim live fotoydu. Live fotoydu bu az önce çektiklerim. Onlara şöyle bakacak olursak. Şöyle bir çakıyor yani o.
Parlatmıyor fakat gördüğünüz gibi yani çok büyük parlatmıyor fakat tarzı e, Live Photos'da görebiliyorsunuz. Bak çaktığında zaten kameranın etrafındaki şeylerden yani nasıl bir etki yaptığını da görebilirsiniz bu şekilde. Benim fark ettiğim, yani yeni geldiğini düşündüğüm fakat <laughs> altıda da var abi diye yorum yaptığınız, hani şarja takılı değilken de Hey Siri dediğiniz zaman aktif hale gelmesi telefonu, mesela Hey Siri not al.
Notta ne yazmasını istersin?
iPhone altı S mi daha iyi, altı mı?
Not alınıyor.
Tarzı mesela. Gördüğünüz gibi bu, tamam susabilirsin canım.
S mi daha iyi dediğini anlamadım.
Neyse. Ee, gördüğünüz gibi bu devreye girmedi. Ben ayarlarını bayağı karıştırdım, öyle bir şey bulamadım. Eğer böyle bir şey varsa <laughs> lütfen yazın aşağı. Şarjdayken biliyorum evet yapıyordu. Fakat şarjda değil şu anda ikisi de. Ve gördüğünüz gibi yapıyor. Aynı zamanda e, şöyle bastığınız zaman da gördüğünüz gibi not almış. E, ve şunu söylemem lazım. Siri de olsun, işte ses komutları anlaması da olsun. Gerçekten çok geliştiğini düşünüyorum. Gördüğünüz gibi Siri böyle Hey Siri dediğiniz zaman direkt devreye giriyor normal bir şekilde. Bu altı S'te var sanırım, altıda yok, bulamadım yani. Ve bunlar dışında değişen en büyük özellik çip. A dokuz çipi. Ee, artık iki gigabayt bir RAM mevcut bunların içinde ve şunu söylemem lazım. iPhone altı kasmaya başladı büyük ihtimalle ee, ya benim işte sürekli yeni versiyonu betaları yüklememden kaynaklı ya da normalde gerçekten kasmaya başlıyor. Ee, bu sorun artık oradan, çünkü artık sinir etmeye başlamıştı beni bir yerden sonra. Niye kasıyor bu? En son modelde niye kasıyor tarzı beni rahatsız etmeye başlamıştı. Büyük ihtimalle videolarda da bahsetmişimdir. Bu sorun tamamen ortadan kalktı. Yani e, hatta zorladım bayağı. İşte birkaç oyun birlikte açtım. İşte oradan fotoğraflar atladım. Yani şu çok kasıyordu normal şartlarda. Şu. Gördüğünüz gibi. Yani hemen hepsini yükleyemiyor. Bu da arada kasıyor fakat gördüğünüz gibi. Hani ben de dediğim gibi çok fazla fotoğraf var. İşte yüz yirmi sekiz gigabayt almamın sebebi bu. Yani telefonda genel olarak hızlanma mevcut. Evet, iPhone altı bazen kasıyor dediğim gibi, büyük ihtimalle benim sürekli betaları yüklememden kaynaklı. Fakat hani efsanevi çalışıyor. Yani hiçbir kasma yok. Hiçbir böyle geri kalma yok. Bastığınız anda açılıyor her şey falan. Hem iki gigabayt RAM'in kattığı bir olay hem de yeni bir çip olmasından kaynaklı bir olay var. Şimdi çiplerle ilgili şöyle bir e, sorun mevcut. İlk önce ondan sorundan bahsedip sonra devam edeyim. Samsung'a ve e, N F S M mi? Öyle değişik bir firmaya, tam adını tam hatırlamıyorum. Şu an yazıyordur ekranda büyük ihtimalle.
İki ayrı çip firması yapmış bu çipleri ve boyutlarına kadar farklı ikisi. Yani aynı çip ama boyutlarına kadar farklılar. Ee, Samsung olan çip daha fazla şarj yiyor tarzı bir e, işte söylenti, bir şey, testler yapıldı ve onaylandı neredeyse. İşte Samsung çipi daha çok enerji tüketiyor. Biraz daha küçük bir çip fakat daha çok enerji tüketiyor. Fakat performans olarak hiçbir değişiklik yok. Biraz daha fazla ısınıyor diyor Samsung çipi. Bunu ben dediğim gibi Vatan Bilgisayar aldım. Türkiye'den aldım. Zaten açılış videosunu görmüşsünüzdür. Şöyle bir uygulama var. Şu şekilde. E, Lirum Info Lite diye. Bunu açtığınızda şuradaki model numarası N yedi bir A P ya. Bu Samsung demek. Ama bir yedi e, A M P mi M A P mi falan olduğu zaman o işte e, diğer çip e, yapmış oluyor demek oluyor ve e, bunu anlayabiliyorsunuz hangi çip hangi çip var telefonunuz içinde, bunu anlayabiliyorsunuz. Benimkinde Samsung var. Yani Samsung değil de diğeri daha iyi diyorlar fakat e, ben herhangi bir sorun yaşamadım ki testlerini de izledim. Sadece şarj biraz daha hızlı gidiyor. Bu şekilde bir sorun mevcut. Aynı zamanda iki gündür falan kullanıyorum telefonu ve e, sabahtan alıp yani sabah sekiz dokuz gibi telefonu şarjdan çıkarıp akşam işte gece bir, on iki bir gibi bitti şarj. iki günde bitti bu arada. Hep dışarıdaydım, labda falandık. E, iki günde bitti şarjı yani. Yani bir gün maksimum dayanıyor. Onu söylemem lazım. Hani böyle bir zor, tamamen zorlansanız hani bir buçuk gün falan dayandırabilirsiniz. Bu haliyle maksimum bir gün dayandı. Yani çok büyük bir sorun yok. Benim fikrim bu yönde. Şimdi genel olarak hız farklarına bakacak olursak da tabii ki de iPhone altı S kazanacak. Yani bir tartışma konusu olmaması lazım bunun. E, fakat aradaki fark ne kadar olacak? Hani bununla ilgili bir e, karşılaştırma bu. İlk olarak e, standart olup arkalardaki bütün şeyleri şöyle sırayla kapatalım. Çık canım. Kapan, kapan, kapanın. Heh. Bu arada şu üstünde A V yazan e, iPhone altı S, diğeri iPhone altı çünkü bu şu an kullandığım telefon. İlk olarak bir Geekbench testi yapacak gerekirse gördüğünüz gibi telefonlar tamamen aynı neredeyse çünkü e, direkt bunu bilgisayara atıp ondan kopyaladım. İkisini de Geekbench'i aynı anda açalım. Gördüğünüz gibi özelliklerine şöyle baktıracak olursam bunda iki gigabayt RAM var. Bunda bir gigabayt RAM var. Aynı zamanda bunun hızı da daha fazla. Gördüğünüz gibi bir nokta dokuz neredeyse. Ama bu bir nokta dört. E, ikisinde de iOS dokuz nokta bir var şu anda. Şimdi ikisinde de Run Processor Benchmark diyorum. Aynı anda. Ve test başlıyor. Ve gördüğünüz gibi iPhone altı S normal olarak önce bitirdi. E, single core skoru iki bin beş yüz kırk yaklaşık olarak. E, multi core'da gördüğünüz gibi dört bin dört yüz yirmi sekiz. E, bunun yanında iPhone altı üç bin civarlarında kalıyor. Yani belli bir hız, belli bir performans farkı mevcut. Hani belli derken yani fark düzeyde bir performans artışı mevcut. İşte single core skorları şu şekilde, onları da bakmak gerekirse çok önemli değil fakat bakmak isteyen olursa bu şekilde. Yani genel olarak şunu diyebilirim ki iPhone altı S her bakımdan daha önde e, performans olarak, Geekbench skoru olarak. Şimdi genel olarak uygulama, işte her gün yaşam testi uygulamalarına bakacak olursak işte şeyler ne kadar hızlı açıyor gibi. İşte gidip takvim mesela aynı anda açalım. Aynı anda açılıyorlar. Yani ufak tefek şeylerde tabii fark olacağını sanmıyorum. Kamera olarak bakalım. Aynı anda açılıyorlar. Hava durum bakalım hangisi daha önce. Yani altı S biraz daha önce ekranı önce yükledi. Tabii bu büyük bir fark değil. YouTube'dan direkt girip bir video olarak bakalım. Ee, şu an internetim sağ olsun şeye geçtiğim için, aylık kullanım kotasını geçtiğim için daha yavaş, fakat şuna basalım direkt. Videolarıma girelim. Ve şuna basalım aynı anda.
Evet, şu an saat evet, şu an saat
Gördüğünüz gibi altı S biraz daha hızlı. Yani çok büyük bir fark değil fakat yine de hızlı. Bunu diyebilirim yani. Şimdi formalite yerini bulsun diye internet testi yapacaktım fakat e, internet hızım bayağı düşük olduğu için ilk giren alıyor direkt yani. O yüzden e, çok ona girmeyeceğim. Genel olarak iPhone altı S yani çok büyük bir fark değil ama ufak, çok ufak bir farkla daha önde, daha hızlı açıyor e, siteleri. Ama genel bir smoothness, genel bir böyle kayganlık, bir düzgün çalışıyormuş havası, herkes her şey yolundaymış havası mevcut iPhone altı S'te. Fakat altta böyle arada bir takılmalar, böyle bir ufak tefek kasmalar, çok ufak tefek fakat var, rahatsız edebilir yani. Yani ben kendi fikrim bu yönde. Fakat bu konuda yorumum şudur. Bu telefon geçen sene alınmış bir telefon. Bu kadar kasmaması lazım. Hani ne kadar beta'da falan da olsun yine de kasmaması lazım. Ee, hani iki sene önce alınmış bir telefon olsun, iPhone beş S olsun, şu anda kasmaması lazım. Yani Apple'ın buna biraz daha e, önem vermesi gerektiğini düşünüyorum açıkçası. Yeni çıkan telefonu alacaksınız illa mantığıyla bir yere varamazlar. Hani ne kadar insanlar alsa da olmaması lazım. Ya doğru değil yani.
Bu incelemede bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Ee, sorularınız varsa aşağıdaki linklerden sorabilirsiniz. Twitter'dan, Facebook'tan ya da mailden cevaplıyorum. Aynı zamanda ikinci kanalımız var. Arkadaşlarla genelde G T A ya da oyun videoları çektiğimiz Oğuzhan Canısı kanalın adı. Hayali bir karakter. Ee, onu o kanalda abone olup izlerseniz mutlu olurum. Evet. İzlediğiniz için teşekkürler.